Evet, merhaba arkadaşlar. İndirimli katalog kanalına hoş geldiniz. 28 Nisan Salı gününden itibaren A101'e gelen ürünleri hep birlikte inceleyelim. Toshiba'dan TV geliyor. Ücretsiz teslimat ve kurulum var. 3,5 milyar değerinde. Elton'dan 32 inçlik uydu alıcı LED televizyon 829 TL. Sek marka Non-Frost buzdolabı 1999. Evet, yine Sek marka arkadaşlar çamaşır makinesi var. 1449 TL. Sek marka bulaşık makinesi bu ay beyaz eşyadan gidiyor galiba. 1149 TL. Evet, Phantom'dan toz torbalı süpürge var. 289 TL. Sunny marka çay makinesi 2 yıl garantili 119 TL. Aprilla'dan banyo baskülü var 39,95. Aprilla marka şarjlı saç ve sakal düzeltme makinesi 59,90. Evet, vücut bakım ve tıraş makinesi var 70 TL. Evet, Kiwi'den tost makinesi 65. Philips marka, bu sürekli gelmeyen bir ürün. Kulaklık, Philips marka kulaklık 119 TL. Yine Philips marka kulak içi kulaklık 40 TL. Toshiba 16 GB micro SD kart 25 TL. Piranha'dan araç içi otomatik telefon tutacağı 9,95. Honor marka akıllı bileklik 179. Trend sandalye 59,95. Gayet sağlam. Kullananlar var, bunu bir görmüştüm daha önce. 4 kapaklı çekmeceli çok amaçlı dolap 200 TL. Desenli termos 1 litre 22,50. Cam ayran sürahi 1800 cc 12,50. Kavanoz kapağı onlu 3,95. No frost saklama kabı 2,95. Benekli kapaklı kase 10 TL. Sunum tabağı 4,95. Silikon mutfak gereçleri 4,95. Ahşap mutfak gereçleri 4,95. Plastik ürünler adet fiyatı 1,95.
Metal Tex'ten 4 katlı metal raf 22,50. Has Cevher'den Galaxy düdüklü tencere 5 litre 180 TL. Hamak var arkadaşlar, 160 kilogram taşıma kapasiteli 13 TL. Piknik plaj sandalyesi var 45 TL, 110 kiloya kadar taşıma kapasiteli. Kolsuz katlanabilir kamp sandalyesi var 35 TL. Evet, termo piknik çanta 27 litre iç hacim var. Polyester kumaş, paslanmaz hafif alüminyum taşımalı. Sıcak, soğuk tutar, katlanabilir 22,95. 42,95. Musluklu termos var 37,95. Evet, ızgara piknik mangalı 22,95. Sebze yetiştirme kiti var arkadaşlar 13 TL. Canlı çiçek var 5,45. Oyuncak kesilebilen meyve sebze var. 10 parçadan oluşuyor 9,95. Oyuncak tır 2 araç dahildir 27,95. Oyuncak tekerlekli telefon 9,95. Çocuk kitapları adet fiyatı 2,95. Kişisel gelişim kitapları 4,95. Evet, kitap çeşitleri mevcut 4,95. Battal yatak örtüsü 200'e 220 santim 39,95. Dertsiz masa örtüsü 14,95. Evet, tek ve çift kişilik çarşaflar mevcut. Tek kişilik olan 16,95, çift kişilik olan 19,95. Evet, gondol banyo sepeti var 4,5 TL. Jute klozet fırçası farklı renk seçenekleri mevcut 4,95. Mandal sepeti var 3,95. Deterjanlık çöp kovası var 6,5 litre 4,95. Köşeli sele var arkadaşlar 14,95. Kirli çamaşır sepeti var 60 litre 29,95. Has tavuktan dondurulmuş piliç baget 10,95. Lezita dondurulmuş çıtır kaplamalı piliç burger 11,95. Dardanel ev yemeği çeşitleri 200 gram 8,95. Dardanel pastırmalı kuru fasulye 200 gram 6,95. Sem dondurulmuş katmer 135 gram 4,75.
Pınar tam yağlı süzme peyniri 750 gram 16,25. Sek tereyağı 1000 gram 44,95. Maret boncuk dana kangal sucuk 21,95. Torku tam tanem bulgur 9,95. Torku fındık ezmesi 16,95. Torku Frema kakaolu fındık kreması 1,5 kilogram 24,95. Fairy'den hepsi bir arada 89,90. Çiçeğim çamaşır yumuşatıcısı 6 litre gül 16,45. Unibaby yeni doğan ıslak havlu 44,95. Mentor 3 bıçaklı tıraş bıçağı 8'li 11,95. Sera yağlı pişirme kağıdı 4,95. Toddy Goldies sütlü kremalı kek çeşitleri 3,95. Ülker Rulokat'tan 170 gramlık çikolatalı, kremalı, fındıklı arkadaşlar 5,75. Kapi meyve nektarı çeşitleri 250 miligram şeftali, vişne ve karışık olarak 3 tane çeşidi var 3,25. Soğuk kahve çeşitleri 4,5 TL adet fiyatı. Kent şerbetlik toz içecek çeşitleri 100 gram 1,95. Evet, son olarak arkadaşlar Bebeto'dan yumuşak şeker çeşitleri 95 kuruş. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir kanal, yeni yeni alışıyorum arkadaşlar. Heyecanımın kusuruna bakmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle.